Şeyler de düşünmek istemiyoruz. Vazgeçmiştir, bir yere kaçmıştır, bir şey
Herkese merhaba arkadaşlar. Halit hakkında korkunç iddia geldi. Bu arada Sana Değer programında Halit kaç gündür ortalıklarda yoktu ve en son hapisten çıktı ve alacaklıları tarafından mı kaçırıldı yoksa gizlenmek için bir yerlere mi kaçtı? Şu an bilemiyoruz arkadaşlar ve bugün stüdyoya gelmemesi bekleniyor ama gelirse de sürpriz olacak. Çünkü aslında Halit çok borcu olduğu için tüm alacaklarından kaçıyordu ve bunun için de zaten hatta Yeter Hanım bile sürekli alacakları arıyor. dokuz on kişi sürekli arayıp Halit nerede diye soruyor ve tehdit ediyordu. Ama Halit ortalıklarda yoktu ve bir daha asla belki de Nejla Halit'ten haber alamayacaktı. Çünkü beş altı milyon parayı bir anda bulup vermesi gerekiyor. Ama Nejla parayı vermiyor. Çünkü Halit'in ona verdiği paraları, altınları ve arabayı bozdursa zaten dört beş milyon para yapar ve bu parayı eğer Nejla bugün verirse Halit kurtulacak. Yani gerisini de Yeter Hanım tamamlar. Bu şekilde kurtulur arkadaşlar. Ama Nejla para vermek istemiyor ve Halit'i cuma gününden beri zaten alacakların elinde öylece tutuyordu. Yani insan sevse gerçekten de parayı hiç değer vermez ve gider o parayı bulur ve daha sonrasında Halit'i kurtarırdı. Ama Nejla bunu yapmıyor. Yani acaba Halit'i para için mi seviyor? Herkes bunu düşünüyor şu anda. Ama bugün parayı getirirse o zaman Halit'i ne kadar çok sevdiği belli olacak ve gerçekten Nejla iyi bir insanmış dedirtecek kendisine. Ama ben parayı getireceğini sanmıyorum arkadaşlar. Yani eğer getirirse gerçekten de böyle düşüneceğim. Ama bilmiyorum. Çünkü sürekli para konuşuluyor ve mal mülk konuşuluyor. Yani bir aşkta madem aşıksınız birbirinize neden aşk konuşmuyorsunuz? Gidiyorsunuz para konuşuyorsunuz. Olacak iş mi? Yani çok değişik bir şey. Yani Halit ki aslında kendisini hani Necla'yı sevdiğini herkese kanıtlamış oldu. Ama Nejla her türlü konuşmada para lafını açıyor. Ben anlamadım bu işi. Siz anladıysanız yorumlara yazın. Fikirlerinizi yorumlar kısmından bekliyorum. Abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.